kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah emanet. <laughs> yani saçma <rolüydü. gülüyor> Selam bu. Selamünaleyküm selam. Sen geldin ben gittim. Sesini birine benzettim ölmüş o galiba. Allah rahmet eylesin diye Siz ölmeyecek misiniz? Ben ölmeyecek miyim? Evet. Öyle işte. Parayı alıyorum, parayı veriyorum. Temizdi bence yani. <laughs> Hayallığım ya Rabbim ya. İyi oldu ama neşeli kapatacağım. <laughs> ama kafamız nasıl güzel. Böyle burnuma da amına kodum bir tane oda parfümü aldım orası bu çocuğu yüz... Burnuma soka soka üflüyor ya. Kafamı mı güzel yapıyor benim oğlum bu normal bir şey değil çünkü. Ulan sigara kokusunu emsin diye koku aldım. Önümü görmüyorum ya. Tıpıs tıpıs üflüyor bile. Adamın. Motelde odamız var. Aa, oyna. ama taksi. Beyefendi iyi misiniz ya? İyiyim ya bir an aklıma bir şey geldi de böyle panik oldum durdum iyi çarpmadın ha. Aa, bu arada sizi bulmuşken. <laughs> ya siktir git garip amına koyayım seni. <laughs> Senin ben amına <bana> koyayım <laughs> Buradan cadde basar nasıl gelir? <laughs> Anlamadım. Cadde Bostan diyorum nasıl biliyorsun? Kardeşim Cadde Bostan neresi ya? Cadde Bostan'a gitmem lazım ya. Cadde Bostan neresi bilmiyorum. Siz ee, nereden taksiciler geldiniz? Taksiciler bilir dediler ama. Yok ben Cadde Bostan bilmiyorum yani. Bu şehirde olduğuna emin misiniz? Bilmiyorum ki ya. Taksicilere sor onlar kesin bilir dediler. Hiç bilmiyorum istiyorsan i̇şte sorayım. İsim ne senin? Benim mi? Evet. Furkan. Memnun oldum Furkan kardeşim. Amına koyayım grep ya. Efendim Tufancım. <laughs> ya o iş hallederiz ya. Sıkıntı yapma bak akşam. Ben eve geçtiğimde hallederiz o işi. <laughs> evet, evet, Bu grep ne yapıyor biliyor musun şu an? Siktir git abi ya oyundan bizim, çık artık diyor. Bizim Berke ile onu. Berke hallederiz. <laughs> Beyefendi, sizde de tuttum. Çok kusura bakmayın ya. Bir yere gidiyordunuz galiba. Estağfurullah, sıkıntı yok ya. Durağa sanki gidiyorum. Sanki. Ama canlı tablo neresi bilmiyorum kardeşim. İnternete yaz, çıkar belki. Ben onu yazayım ya. Benim ciddiye sıkıntılı, biliyor musunuz? Öyle mi? Ay, eski, Citroen. <laughs> Allah daha iyilerini versin. İnşallah, inşallah. İyi, Allah'a emanet o zaman. <laughs> güle güle. İyi bakın kendinize. Eyvallah, sen de. <laughs> Yapacak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gece gece hiç yoktu. <laughs> drive-by yap ne lan ne <laughs> koyayım niye drive-by yapıyorum. Ya beni yapmış bir de C4'üm var diyor. Strenim var diyor. Kilolu yapmamış ya bir, yapmış ya bir de. Oğlum aşk olsun bak. Hep böyle yapıyorsunuz. Yolları karıştırdım, çete okuyacağım diye. Böyle bir rol yok ya. <laughs> Saruhan'la Tuğkan tanıştı. <laughs> Efsane an.